15 dakikada 1500 lira kazanmak mümkün mü? Hatta 5 de olabilir kimine göre. Gördüm ki mümkünmüş. Bir kombi montajı işim vardı ve bunun için sadece kombiyi yerine oturtmak için 1500 lira talep edilince Yılmaz bir dur. Bunu sen rahatlıkla yaparsın. Sonuçta iki vida dedim ve kolları sıvadım. Haliyle kombinin içerisinde çıkan montaj şekli şeması ile beraber yer alıyor. İstediğiniz duvara yerleştirip belli aralığı ayarladıktan sonra 2 ila 4 tane vidası için yer açıyorsunuz ve haliyle bağlantı aparatını duvara sabitliyorsunuz. Genelde içinden çıkan dübeller sağlam olmuyor. Bu yüzden ben ikinci bir işlem yapmak zorunda kaldım. Kendi dübellerimle bir aşağıya kaydırıp yerine yerleştirdim ve haliyle kombiyi alıp yerine taktım. Kombi burada büyüktü, biraz ağırdı. Yardım alırsanız iyi olabilir. 15 dakikada işiniz bitecektir. Eğer sağlık sorunlarınız, yükseklik korkunuz ve benzeri bu tarz işlemlerde gereken sorunlara sahipseniz bu işlemleri yapmamanızda genelde fayda vardır. O yüzden bulaşmamanızı da söyleyebilirim. Ama çok basit bir işlem olduğunu görebilirsiniz. Bu yüzden farklı noktalardan fiyat teklifi alarak bu işlemi daha uyguna yaptırabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü 15 dakikada açıkçası ben de 1500 lira kazanmıyorum şu an normal iş hayatımda. Gördüğünüz gibi ben işlemi yaptım. Alt bağlantılar için daha bu konuda uzman olan kişilere yönleneceğim. Çünkü alttaki kaynak işlemleri zamanla patlama olasılığı yüzünden daha tecrübeli kişilerin yapması daha mantıklı görüyorum. Buradaki diğer işlem olan mermer takma işlemi için 4500 lira fiyat verildi hepsi içinde. Mermeri ve fayans yapıştırıcısı beraber 1700 liraya mal ettim ve yapıştırdım. Haliyle oradan da 2800 lira kar etmiş oldum. Yani kazanmış oldum. Buradaki en son iş olarak da küpeşte korkuluk için 6000 lira fiyat teklifi verildi. Ve ben bu küpeşte korkuluk malzemelerini 2000 liraya iki balkonu karşılayacak şekilde aldım. Haliyle 4000 lira da buradan kar etmiş oldum ama artı bir balkon korkuluğuna da sahip olmuş oldum. Onu da satarsam bir 6000 lira edermiş. <laughs> Onu öğrendim. Yani siz siz olun. Herhangi bir kişiden teklif aldığınızda hadi gel yap arkadaşım demeyin. Gidin birkaç yere sorun, soruşturun, fiyat teklifi alın. Karşılaştırma yapın, yapıp yapamayacağınız konularda bilgi edinip rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Hep birlikte daha güzel işler yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.